Sanal arsa satışları, lüks yatlar, düğün dernek derken Metaverse evreni hayatımızın her anına eşlik etmeye başladı. Peki bu evrende yaşamaya biz ne kadar hazırız? Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Anabilim Dalı Başkanı ve Dijital İletişim Araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hilal Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, günaydın.
Sağ olun.
Ee, sordum ya az evvel biz ne kadar hazırız diye. Şahsen ben hazır değilim ama kaçamayacağız gibi duruyor bu süreçten.
Yani gelecek buraya doğru gidiyor Hilal Hanım. Ben yayından önce de size söyledim. Ne kadar direnebileceksiniz, ayak diretebileceksiniz?
Evet.
O da biraz aslında soru işareti.
Evet. Bu şeyi sormak istiyorum size. İşte az evvel dedik ya bu tören e, be, ne Decentraland'deydi.
Decentraland.
Böyle birkaç yer mi var?
Tabii yani şöyle söyleyelim. Metaverse dediğimiz şey aslında öte evren anlamına geliyor yani. Hı hı. Evren ötesi anlamına geliyor. Meta yani e, öte ve universe evren kelimelerin bileşkesinden oluşuyor. Hı hı. İlk defa bu kavramı Neal Stephenson'ın bir Snow Crash isimli bir romanında gördük. Hı. Reel hayattaki sorunlardan, sıkıntılardan kaçmak ve kendilerine yeni bir evren arayışı içerisinde yer alan insanların bir araya gelerek oluşturdukları bir öte evrenden bahsediliyor. Hı. Ve Mark Zuckerberg, yani Facebook'un şimdiki ismiyle Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg bunu artık bir lansmanla tanıttı ve şu an insanlarda bir Metaverse çılgınlığı oluşturulmuş durumda.
Evet.
Az önce haberde de izledik zaten. Hı hı. Bir düğün gerçekleştirildi. Ancak bunun özellikle altını çizmemiz gerekir ki Metaverse dediğimiz evren tek değil. Öte evren, sanal evren, sanal gerçeklik evrenleri birden çok. Onun üzerinde popüler sanal gerçeklik evreninin var olduğunu ifade edebiliriz. Bunu bir oyun olarak düşünün. Oyun içerisine giriyorsunuz ama oyunun içerisine o oyun için oluşturulmuş kripto paralar aracılığıyla giriyorsunuz. Onun özellikle altını çizmek istiyorum.
Hmm.
Burada bir işlem gerçekleştirmek, N F T satın almak ki birazdan belki onu da konuşacağız. Hı hı. İşte buralarda arsa almak, arazi almak, buralara işte dediğim gibi iş yeri kurmak, alışveriş merkezi kurmak için token, coin, N F T'ye şey, e, kripto paraya ihtiyacınız var. Hı. Ve bu kripto paranın e, dediğim gibi bir üst coin'i var, bir alt coin'i var. Örnek vermek gerekirse Ethereum bazlı altcoin'ler çıkmış durumda. Bu oyunlarda arsa satın alabilmek, N F T satın alabilmek adına bu altcoin'lere ihtiyacınız olmuş oluyor. Örnek verelim, Decentraland düğüne diyelim bir giriş var ve bu düğüne giriş için sizden e, o kripto para birimi olan, o evrenin kripto para birimi olan mana vermeniz isteniyor.
Hmm.
Mana, yani orada işlem yapabilmek için mana. E son dönemlerde biliyorsunuz Hilal Hanım, işte dediler ki Türkiye'de Boğaz satıldı, işte on beş Temmuz Şehitler Köprüsü satıldı, Beştepe satıldı, Anıtkabir satıldı, Atatürk Kültür Merkezi satıldı.
Hı hı. Evet.
Bunlar da aslında sizin aldığınız o sanal evren ki o Overland bir nokta altı milyon parsele bölmüş durumda.
Hı hı.
bir nokta altı trilyon parselden siz istediğiniz noktaları, parçaları satın alabiliyorsunuz.
Hı hı.
O da ayrı bir evren. Mesela bak, Decentraland, Overland. Mesela baktığınız yeryüzünden değil, Mars'tan almak istiyorsunuz.
U S M Metaverse var. Mars'ta dediğim gibi toprak satıyorlar. Siz orada astronot elbisenizle geliyorsunuz, orada arsa alıyorsunuz, arazi alıyorsunuz ve onların hepsi bir eyalete bölünmüş durumda. İstediğiniz eyalete giriyorsunuz, oradan kendi toprağınızı alıyorsunuz. Gelecekte de Metaverse'ün gelişimiyle birlikte artık iki boyutlu değil, üç boyutlu Web üç nokta sıfır tabanlı sisteme girdiğimizde de avatarlarımız aracılığıyla sanal gerçeklik gözlüğümüz, kaskımızı takarak, eldivenlerimizi takarak, hatta belki ince tulumlarımızı takarak orada artık görme, dokunma ve hissetmeyi gerçekleştirmiş olacağız. Bu da tabii ki internetin geleceği olarak Metaverse'ün aksedilmesine sebebiyet vermiş durumda şu an hı hı. özellikle. Ama bunun tabii ki Mark Zuckerberg'in projesi olduğu ve gelecek yıllarda biliyorsunuz Mark Zuckerberg kendine rakip olarak gördüğü her mecrayı almak istedi.
Evet.
Instagram'ı aldı, WhatsApp'ı aldı. Alamadığı Snapchat'in özelliklerini, hikaye özelliği, filtre özelliğini WhatsApp gibi, Instagram gibi sosyal medya mecralarına entegre etti.
Instagram'ın, evet. Evet.
Şimdi benim en büyük düşüncem gelecekte bu az önce saydığım işte Sandbox gibi, Overland gibi, U S M Worlds gibi evrenleri bir şekilde kendine entegre etmeye çalışacak gibi duruyor. Çünkü Horizon Worlds dediğimiz kendi Oculus'u aldığı sistem şu an diğerleri kadar popüler değil. Onun özellikle altını çizmem gerekiyor yani. Mesela şu an baktığınızda en pahalı arsalar, araziler Decentraland'de satılıyor. Bir de U S M Metaverse, Mars Metaverse'ünde e, satılmakta.
Evet.
E şimdi Overland dediğimiz Türkiye var, bunun içerisinde dünya haritasını simüle etmiş durumda. bir nokta altı trilyona bölmüş. E peki Hilal Hanım, yarın öbür gün siz şunu diyemeyecek misiniz? Mesela şu an işte geldik biz şu an mesela A T V binasının içerisindeyiz. E şimdi yarın öbür gün ya benim marka ismimi sen nasıl haritanın içerisine koyarsın, binamı kullanırsın diye yarın insanlar sormayacaklar mı? Bunlar bir telif hakkıyla karşı karşıya kalacaklar. Zira bugün baktığınızda telif sorunları dijital mecrada en büyük problemler arasında. Siz bir dijital oyunda bile bir spor kulübünü, bir ligi entegre edebilmek için, örnek vereyim İngiltere Premier Lig diyelim. Hı hı. Premier Lig takımını oraya entegre edebilmek için telif hakkını o kulübe ödemeniz gerekiyor. Futbolcuların, formanın, logonun. E şimdi siz burada Türkiye'ye geldiniz, bunu verdiniz mi? Ya da işte ne bileyim İngiltere'ye geldiğinizde buradaki önemli binaları verdiniz mi? Yarın öbür gün bence kalk, karşılaşacak en büyük sorunlardan bir tanesi bu telif hakkı sorunu olacak.
Telif meselesi.
Sen benim evimi satmışsın. Ya onu bırakın, Kabe satılmış durumda. Mekke, Medine'de toprak kalmamış durumda. En büyük korkum da şu. E peki Kabe satıldı. Yarın öbür gün oraya farklı bir bina kurarlarsa ne olacak baktığınızda? Çünkü orası parsel gibi düşünün sonuçta. Hı hı. Ben diyorum ki ben buraya alışveriş merkezi kuracağım. Kimin aldığını bilmiyorsunuz. Blok zinciri, Web üç nokta sıfır. Merkeziyetsiz bir yapı var.
Evet.
Yani Hilal Özdemir mi aldı, Ali Murat Kırık mı aldı? Kimin aldığı belli değil. Çünkü o blok zinciri içerisinde sadece her şey bir I D ile Şifrelenmiş durumda. Şu şu aldı, şu cüzdana şu girdi, bu çıktı.
Evet.
Ama isim belli değil. Ama bugün bir banka hesabınız ya da bir tapunun üstünde Hilal Özdemir diye yazar. Ali Murat Kırık diye.
Peki satan kim? Yani bu mesela Kabe'yi sattı. Nasıl satıyor o zaman?
Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela bu arada arkadaşlarımız da gösterdiler Hilal Hanım mesela.
Evet.
Üstteki mesela Overland. Bakın gördüğünüz.
Evet.
Burada arkadaşlarımız hepsini nerelerin satıldığını, kaç parselin ne kadar satıldığını görmüş olursun. Burası mesela Ankara, bakın dikkat ederseniz yani. Ankara Çankaya'da mesela yirmi yedi parsel şu an satılmış durumda gözüküyor.
Evet.
Burayı almışlar. Yarın öbür gün buraya bir alışveriş merkezi kurabilecek. Ha, aynen çok daha güzel olur.
Yakından bakalım.
Haritamız bu baktığınızda. Şimdi burası bir oyun aslında. Biz bir oyundan bahsediyoruz. Hilal Hanım, onun özellikle altını çizmek istiyorum.
Evet.
Hı hı. Bir oyun geliştiricisi, ben demiş bir dünya oluşturuyorum. bir nokta altı trilyon parsele ayırıyorum hı hı. ve bu parselleri işte yirmi liradan, otuz liradan, kırk liradan satılığa çıkartıyorum. Hı hı. Türk parasıyla.
Evet.
Ama mesela Overland'de sizin O V R coin almanız gerekiyor. Yani hı. burada alışveriş yapabilmek için. Hı hı. Dolayısıyla önce bir borsaya girmeniz, Türk paranızı ya da işte hangi reel paranızı hı hı. kripto paraya çevirmeniz, oyuna girmeniz, daha sonra oyuna cüzdanınız aracılığıyla bağlanarak cüzdanınız aracılığıyla ödeme yapmanız gerekiyor. Cüzdan kesinlikle.
Yani parasız giremiyoruz. Parasız giremiyoruz, tamam.
Aynen. Sadece visitor, guest, yani misafir olarak girebilirsiniz ama gezersiniz sadece avatarınız aracılığıyla.
Evet.
Yani sadece çevreyi keşif edebilirsiniz.
Anladım. Aha.
Ama onun bir keyfi olmaz. Hani geçmişte de biz oyunlarda oynardık. E, sanal paralar. Bakın sanal para, kripto para ayrımını da yapmak lazım. Sanal para gerçekten olmayan bir para. Hı hı. Oyunda girdiğiniz, level atlayarak kazandığınız. Yani Super Mario oynardık da coinler kazanırdık ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet.
Onun gibi düşünün.
Anladım.
Ama buradaki sistem bildiğiniz reel paranızı kriptoya çeviriyorsunuz ve bu bir yatırım aracı olarak kullanılıyor şu an. Yani arsa almıyorsunuz, N F T satı, satın alıyorsunuz. N F T Non-Fungible Token adı veriliyor. Hı hı. Değiştirilemez jetonlar, dijital sanat eserleri.
Evet.
Yani siz artık kendi koleksiyonunuzu oluşturuyorsunuz. Mesela Mona Lisa tek ve benzersizdir.
Evet.
Taklitler istediği kadar çıksın ama aslı her zaman kıymetlidir, bir tanedir.
Bir tane. Evet.
Buradaki N F T'ler de aynı. Kıymetli ve bir tane olmuş oluyor. Hı hı. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Sizin o N F T'leriniz daha sonra ileride şu an arsa olarak satılan ve daha sonra alışveriş merkezleri, şehirlerin kurulacağı bu yerde gezecekler, hı hı. işte işlem gerçekleştirecekler, yumurtalayacaklar. Yumurtalayacak derken buralarda vakit harcayacaklar, bir kripto madenciliği gerçekleştirecekler. Buradan siz gelir elde etmiş olacaksınız hı hı. günlük olarak. Dolayısıyla bu aslında insanları cezbediyor. Yani oturduğu yerden, ki pandeminin de bunda etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Her şeyin dijitale kaydığını da söyleyebiliriz.
Tabii.
N F T'niz orada dolaşacak ve dolayısıyla siz aslında oturduğunuz yerden para kazanmış olacaksınız Hilal Hanım. İnsanları cezbeden de bu. Mesela hı hı. bu Overland ama dediğim gibi Mars'ta da satılıyor baktığınızda.
Evet.
Tamamen sanal, hayali bir evren de var. Bunun gibi onlarcası söz konusu yani ama popüler olan tabii ki birkaç tane oluyor.
Birkaç tane.
Aynen öyle yani. Hani
Geçtiğimiz günlerde mesela okudum, işte bir e, konser de verilmiş. Artık zaten herhalde herkesin avatarı var bu evrende. Sizin vardır kesin.
ya kesinlikle oldu. Zaten şu an Instagram ve Facebook'a giriş yaptığınızda E, ayarlar sekmesinden kendi avatarınızı oluşturabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz yani.
Evet, o avatar aynı zamanda Metaverse evreniyle de uyumlu mu oluyor?
Zaten şöyle, Facebook'un Meta'ya çevirmesinin altında yatan en temel etmen, internetin geleceği olarak gördüğü Metaverse'ü insanlara popüler hale getirmek. Sosyal medya ile hazırlandık. Biz aslında bu sürece şimdi o Metaverse evrenine avatarlarımızı oluşturacağız. Şu an sadece belki insanlar avatarlarıyla alkış çalıyorlar, insanları tebrik ediyorlar, yorum, yorum yazıyorlar mesela altlarına avatarları aracılığıyla.
Evet.
Ama gelecekte o avatarlarınız artık o sanal ortamda yer alacak. Belki bu yayını oradan gerçekleştireceğiz sizinle birlikte. Sanal sınıflarda avatarlarımız aracılığıyla ders yapacağız. İşte avukatlarımıza gideceğiz, görüşeceğiz.
Yani güzel bir dünya mı olacak bu sizce?
Vallahi yani ya şimdi ne kadar sanal o kadar gerçek kötü.
Bence hiç güzel bir dünya olmayacak. O kadar kötü diyorum ben. Evet.
Aynen öyle yani.
Evet.
Dijitale evet dönüştük. Bu bize her anlamda hız ve haz anlamında çok büyük kolaylıklar, avantajlar sağladı. Ama insan biliyorsunuz sosyal bir varlıktı.
Evet.
İnsana dair özellikleri kaybetmeye başladık. Ee, artık insanların birbirine karşı daha anlayışsız olduğunu görüyoruz. Sanal ortam.
Bir de bu başladı, e, bahsettiğiniz hayatta hareket de yok.
En büyük sorun o. Zaten belki de karşılaşacağımız en büyük sorunlardan bir tanesi obezite olacak.
Evet.
İnsanlarda obezite. Zaten koronavirüs biliyorsunuz hareketlerimizi kısıtlamıştı.
Evet.
Dışarıya artık istediğimiz gibi çıkamıyoruz. Yani çıkamıyoruz, dolaşamıyoruz. Ondan sonra ne bileyim kendimizi işte boğaza atamıyoruz, deniz kıyısına gönderemiyoruz, koyamıyoruz. İşte diyecekler ki siz gitmeyin, oturduğunuz yerden biz size deniz kıyısını getirelim, okulu getirelim, iş yerinizi getirelim. Bu işte beni korkutan en temel unsurlardan bir tanesi.
Yani çok da korkulacak kadar var.
Kesinlikle.
Yine tabii sosyal ilişkiler, hani e, diyoruz ya bir kafede buluşacaksınız ama işte Metaverse evreni, ama yine muhabbet edeceksiniz, yine sosyalleşeceksiniz. Aynı şey tutmaz ki. Telefon e, diyaloğu bile aynı şeyi tutmuyor en nihayetinde.
Ya bakın şimdi koronavirüs döneminde uzaktan eğitim gerçekleştirmeye başladık. Çok farklı platformlar biliyorsunuz geliştirildi bu dönemde. Hı hı. İnanın ne öğrenci, ne öğretmen, ne akademisyen bu verdiği derslerden keyif almadı. Hı hı. Çünkü açıyor, bilgisayarı açıyor, online gözüküyor ama ne yaptığını bilmiyorsunuz.
Evet.
Karşınızdaki insanı takip edebilme şansınız söz konusu değil sanal ortam. Sizi dinliyor mu, işte sizi takip ediyor mu, bunları bilmiyorsunuz. Yani o yüzden verimin çok yüksek olduğunu söyleyemem açıkçası söylemek gerekir.
Peki sağlık alanı, yani mesela sağlık taramaları hastaneye fiziken gitmeden mümkün olacak mı?
Ya şimdi, şimdi doktorun sizi doğrudan görmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Asla olamaz.
Tabii.
Ama şu an mesela baktığınızda Elon Musk'ın Neuralink projesi vardı. Bilmiyorum bunu duydunuz mu? Bu insanların işte sağlık sorunlarını tespit edecek, vücudunu tespit edecek. Örnek vereyim. Yatalak bir hastanın dediğim gibi sorunlarını tespit edecek ya da işte ne bileyim kalp krizi geçirebilmesi potansiyel bir hastanın işte takılacak çip aracılığıyla kontrolü sağlanacak.
Evet, evet biliyorum bunu.
Şimdi, ha, şimdi şöyle olur. Ben size şunu söyleyeyim Hilal Hanım. Ben size ancak ne zaman çip taktırabilirim biliyor musunuz? Ee, sizin sağlık, ölüm gibi konularda e, kuşkularınızı depreştirip Ondan sonra ben size bu sürece entegre edebilirim ki şu an Metaverse ikna, yani aynen kim kendisine çip taktırmak ister baktığınızda dijital bir çip takılacak.
İkna olayım. Tabii. Evet.
Sizin işte ne bileyim şekeriniz kontrol edecek, tansiyonunuz kontrol edecek, kalbiniz kontrol edilecek. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Neuralink projesi bu bir gerçek. Yani şu an bunun çalışmaları gerçekleştirmeye başlandı. Gelecekte de bunun Metaverse'le birleşerek, örnek vermek gerekirse görme engellilerin, işte yatalak hastaların buralar aracılığıyla o sonuçta beyin ve çip arasında bir iletişim kurulacak. Bir nevi aslında bilgisayarın sizin beyninize hükmettiğini düşünün.
Evet.
Bu tabii ki çok korkutucu. Yani beni korkutuyor.
Evet.
Ve bu şekilde evet beni yürütebilecek, belki o sanal ortamda gezdirebilecek ama benim fikrimi, düşüncemi de bir şekilde ne yapabilecek? Manipüle edebilme şansına da sahip olabilecek.
Kesinlikle.
İşte bu merkeziyetsiz yapı zaten ki bugün baktığınızda devlet otoritelerinin giderek ortadan kaybolduğunu ama işte ne bileyim Elon Musk gibi, Bill Gates gibi, Mark Zuckerberg gibi teknoloji devlerinin ön plana çıktığı ki biz burada arsalar alırken Bill Gates'in verimli tarım arazisi tüm dünyada aradığını ve buralardan aldığını da biliyoruz. Ki, çünkü onların vurguladığı en büyük sorun bu salgınlar sürekli devam edecek.
Evet.
Salgınlar sürekli e, hayatımızın her noktasında olacak hı hı. ve gelecekte bizi bekleyen en büyük sorunlardan bir tanesi kıtlık olacak diyor.
Evet.
Yani şimdi baktığınızda. E şimdi bugün merkeziyetsiz kripto paralardan bahsediyoruz. Siz buradan parayı kazanıyorsunuz. Merkeziyetsiz bir yapıya aktarıyorsunuz. Siz katma değer sağlayamıyorsunuz kendi ülkenize. Niye? Çünkü o sanal evren içerisinde para dönmüş oluyor.
Tabii.
Reel paranızı sanal ortama çevirmiş oluyorsunuz. E bu ekonomilerin de zedelenmesine sebep verecek ki Amerika'daki enflasyon yüzde yedi şu an. Baktığınızda ki Amerika N F T ve kripto para noktasında da ciddi anlamda atılımlar yapıyor. Hı hı. Dolayısıyla artık devletlerin bu noktada ellerinden gelen tek şey bu metaverse dediğimiz, kripto para dediğimiz unsurları merkezi, yani merkeziyetsiz yapıları bir şekilde devlet kontrolüne almak olacak. Aksi takdirde gerçekten gelecek adına çok ciddi sorunlar yaşayacağız ki zaten Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da biliyorsunuz Metaverse ile ilgili bir çalıştay düzenlenmesi e, fikrini ortaya attığını ve dolayısıyla bundan sonraki süreçte bizim de herhalde ülke olarak Metaverse'e uzak kalmayacağımız, Metaverse'ün artısını eksisini, yani biz bugün artısını da konuşuyoruz, eksisini de konuşuyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Buna tamamen yeni bir dünya, sanal bir dünya, herkes buraya girsin de diyemeyiz.
Tabii.
Bundan uzak kalın da diyemeyiz. Çünkü dünya şu an buraya girdi. İşte arsalar, araziler alınıyor, çalışmalar gerçekleştiriyor ve her bir şirketin aslında bir proje olduğunu unutmamak gerekir.
Evet.
Bu oyunların hepsi bir proje. Yani diyor ki işte biz ekolojik tarım yapacağız diyor.
Evet. Hı hı.
Siz aslında bir borsaya giriyorsunuz. Hisse senedi gibi alıyorsunuz. Siz o şirketin bir ortağı olmuş olursunuz o coin'i alarak. E bugün taraftar coin'leri var baktığınızda.
Hı hı. Evet.
Yani diyor ki siz bizi desteklemek istiyorsanız bizim coin'lerimizi alın ve böylelikle gücümüzü gösterelim deniyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Hilal Hanım gelecek artık buraya yönelmiş durumda. Ama şunu diyemeyiz. Buradan gidin coin alın, arsa alın da diyemeyiz, almayın da diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü yani e, bu çok çelişkili bir durum oluşturur.
Hı hı. Yani kişinin kendi alacağı bir risk var burada aslında.
E, Kesinlikle.
Yani gözden çıkardığı bir parayı belki değerlendirebilir burada.
Kesinlikle. Ama insanlarda şu var. Ya ben iki bin dokuzda Bitcoin almadım. bir iki dolardı, üç dolardı, beş dolardı. iki bin on üçte toplantıya geldiler, anlattılar. Bakın merkeziyetsiz yapı, blok zincir olacak. Orada kaçırdığımı ya N F T'lerde ve Metaverse evreninde kaçırırsam yarın öbür gün pişman olur muyum?
Pişman olur muyum? Yani bir şey, e, kolay yoldan para kazanma isteğine yok.
Kolay yolda.
Para, kolay yoldan para kazanma diye bir şey yok.
Öyle bir şey var mı emeksiz? Yani herkes, şunun da özellikle değerli izleyicilerimize altını çizelim. Herkes diyor kripto para aldı, ben de alayım, ben de alayım, ben de alayım.
Evet.
E peki bu nasıl olacak? Herkesin kazandığı bir sistem var mı dünya içerisine girdiğinizde?
Yok.
Bugün işte piyango oluyor, loto oluyor vesaire. E bunlarda da hep bir kazanan vardır, bir kaybeden vardır.
Zaten beni korkutan senaryo şu. Tamam, bu bir tercih olduğu noktada isteyen orada zaman geçirsin.
Kesinlikle.
Ama bir süre sonra hani şöyle öngörüler de var ya, bilmiyorum siz de e, bu kadar uçta mısınız? Hayat buna dönüşecek. Gözlükleri takacaksınız, evde oturacaksınız tüm gün işte ne yaparsanız işte arkadaşınızla mı buluştunuz, alışverişe mi gittiniz, spor mu yaptınız? O anda gerçekleşecek ve siz sonra akşam o gözlüğü kenara koyup yatacaksınız, uyuyacaksınız. Yani bu dilerim hiçbir zaman gerçek olmaz.
Şimdi bakın, internetin ilk çıktığı dönemde de ARPANET askeri muhaberat amacıyla bin dokuz yüz altmışlı yıllarda sadece askeri amaçla kullanıldı. Sonra seksenlerde üniversitelerde kullanılmaya başlandı. doksanlarda Bill Gates'in personal computer, kişisel bilgisayarları geliştirmesiyle birlikte artık internet tüm Türkiye'de yaygınlaşmaya başladı.
Evet.
Burada da hala buna direnenler var mı? İnterneti ben kullanmıyorum, akıllı telefonum olmayan diyen insanlar az da olsa vardır.
Evet.
Burada da ben Metaverse evrenine girmek istemiyorum, kripto para almak istemiyorum diyen insanlar var. Ama koronavirüs pandemisi hatırlarsanız kredi kartını yaygınlaştırmaya başlandı. Basılı paraların biraz daha dediğim gibi bertaraf edilmesine neden oldu.
Evet.
Ve bu dönemde kripto paraların ciddi anlamda yaygınlaştığını gördük.
Evet.
Artık bunları hani komplo teorisi olarak değerlendiriyoruz ama yani şimdi sebep ve sonuç ilişkilerine baktığımızda Hilal Hanım hiç kafanızda bir şey olmuyor ama dijitalleştik, koronavirüs insanları eve hapsetti, Metaverse evrenlerinde artık size sanal gerçeklik gözlükleri, kaskları aracılığıyla farklı bir evrene gireceğiniz ifade ediliyor ve bunlar ballandıra ballandıra anlatılıyor. Teknoloji devleri bunu size bir şekilde önceden ücretsiz olarak veriyor. Tabiri caizse ağzınıza bir parmak bal çalıyor. Daha sonra bunu sizin almanız isteniyor. Şu an sanki gelen sistem buraya doğru gitmiş durumda. Ama dediğim gibi ülkelerin ciddi anlamda birleşip buna bir konsorsiyum oluşturup bu işe el atması gerekir. Yoksa dediğim gibi dünya ekonomileri e, tamamen bu kripto borsaları üzerinden gidecek ve tabii ki sistem artık yani var olan reel ekonominin çökme noktasına geleceğini söyleyebiliriz. Hı hı. Dediğim dünyanın her noktasında şu an e, giderek artan bir enflasyondan bahsedebiliyoruz. Bunların da tabii ki en büyük sorunu kripto, yani merkeziyetsiz bir yapı. Bunun vergisi alınmıyor. Sizin paranız oraya gönderiliyor. Sisteme atıyorsunuz. Daha sonra cüzdanınız oluyor, borsanız oluyor. Bir de şu var, borsaların batma riski, Borsalar bir gecede ben sistemi kapattım derse ne yapacağız şimdi?
E, oluyor işte yani, evet.
Olmuyor mu? Haberlerini yaptık, bunları konuştuk. Yani anlatabiliyor muyum? Hukuki bir düzen şart.
Evet.
Ben açık söylüyorum. Hukuki bir düzen tamamen oturmadan insanların gerçekten alınlarının teriyle döktüğü paraları buraya yatırmalarını ben kendi adıma doğru bulmuyorum. Yatırım yapmayın demiyorum ama bu şekilde bir yatırımı doğru bulmuyorum. Yani hı hı. çoluğunun çocuğun rızkından e, kesecek, arabasını satacak, evini ipotek edecek, kredi çekecek bankadan, borsaya gireyim. İşte borsa, yani kripto para oynayayım. Bu bir oyun aslında.
Evet.
Bakıyorsunuz o düştü, burger düştü, galaya yatırayım. Gala düştü, biraz daha Ethereum'a çekeyim. Ethereum çıktı, Metaverse coinlerden e, işte e, ne bileyim e, O V R coin alayım.
Yani bir nevi de tam zamanlı bir iş gibi. Ciddi mesai gerektiriyor.
Bağımlılık. Kripto para bağımlılığı ki e, Cumhurbaşkanı Dijital Dönüşüm Ofisi sekiz e, yaygınlaşan dolandırıcılığı anlattı sanal ortamda.
Evet.
İkincisi kripto para dolandırıcılığı baktığınızda. İnsanlara e, çok düşük ücretlerle kripto para sattığını vaat eden siteler türemeye başladı.
Evet. Ya taciz falan da çok yaşanıyor.
Evet, Metaverse ortamlarında taciz yaşanıyor. İşte e, Zuckerberg'in kendi galaksisi olan e, Horizon Worlds'te mesela taciz gerçekleştirdi insanlar. Ortam sanal ama işlenen suç gerçek.
Evet.
Her zaman bunları söylüyoruz Hilal Hanım.
Evet.
O yüzden daha bu konu çok su götürür, su kaldırır Hilal Hanım.
Çok.
Anlatabiliyor muyum?
Çok, çok. Siz yine gelirsiniz.
Ama en azından her zaman gelir seve seve sizler aynı şekilde, sizler öyle olsun. Ekip arkadaşlarım zaten hepsi çok nazik insanlar. O yüzden e, ben davet ettiğiniz için de Hilal Hanım çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
O yüzden bence insanlar bir beklesinler. Önümüzü görelim, ondan sonra buralara girelim diyorum efendim yani.
Evet, bence de temkinli olmakta fayda var.
Evet.
Doçent Doktor Ali Murat Kırık, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de efendim.
Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz.
Siz de inşallah efendim.
Biz de diğer gelişmelerle devam edelim.